Hazreti Selman radıyallahu anh Efendimiz, kardeşlerim, Hazreti Selman tabi şeyi duyunca, hani Meryem suresinde okumuştuk ya geçen hafta, oraya girmeyecek kimse yoktur. Onlar hani Meryem 71, ey insanlar sizden cehenneme yolu düşmeyecek hiç kimse yoktur. Rabbin için kesin olarak bu hükme bağlanmış bir şeydir. Hazreti Selman bu ayeti duyunca mescitte hüngür hüngür ağladı. Ya Rabbi, ben cehenneme girersem ne olacak ki halim dedi. Nasıl çıkarım ben? Cehennemin dehşetini nasıl biliyorlar ki? Cehennemin azabının nasıl can yakacağını biliyorlar ki, onun korkusuyla Selman-ı Farisi radıyallahu anh Efendimiz öyle ağladı ki bu ayet okununca, Hazreti Peygamber, ey Selman, seni bu kadar ağlatan nedir? Ya Rabbi, yani cehenneme yolu düşmeyecek kimse yokmuş. Biz o cehenneme nasıl dayanırız ya Resulallah? Peygamberimiz, dinle ey Selman dedi. Bir sonraki ayeti okudu. Bir sonraki ayet diyor ki, sonra Allah'a karşı gelmekten sakınanları cehennemden kurtarırız. Dünyada Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, ezan okunuyor, namaz kılmıyoruz. Allah'a karşı gelmektir bu. Allah'a karşı gelmektir bu. Allah diyor ki namaz kıl, hayyâle salâh, haydın namaza koşun. Biz başka bir şeyin peşine koşuyoruz. İşimiz var diyoruz, toplantımız var diyoruz, alışverişi bitireyim, şu filmi bitireyim diyoruz. Allah'a karşı gelmekten sakınanları kurtarırız o cehennemden. Selman'a okuyor Resulullah. Da zalimleri orada diz çökmüş halde bırakırız dedi. Zalimler orada kalacak. Hazreti Selman işte bu ayet okununca yüzü gülmeye başladı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.